Gerçek çiftler birbirlerine benzeyen çiftlermiş. Mesela anne...
Evet, evlenecekler diyor.
Yemin ediyorum bu, bugün bugünkü en mantıklı en mantıklı cümle bugündü.
Otursana. Otur aşkım, sandalye çek.
O da Hira'dan geldi.
Sandalye çek.
Beyza gibi boş boş konuşmuyorum.
Evet. Benzeyen çiftler evlenirmiş diyorlar.
<laughs> Evet. Bir de çünkü mesela ıı, anne babalarımız gitgide birbirlerine benzerler ya.
Beyza tutuldu bana. Evet.
O zamanla oturan bir şeydir. Bazen de oturmadan da benzeyen bir şeyler olabilir.
Bizim direkt. Bizim geç iki sene önceden geliyor, değil mi?
Evet.
Yes.
Sen o zaman bana aşık olmuş muydun? Doğru söyle.
No.
<laughs> Fotoğrafımı görünce hiç aşık olmadın mı bana?
No.
<laughs> Ne oldu?
Hep dedim bu güzel kızmış ama
Bir de şöyle bir şey var sizde.
Şakadan, şaka, şakadan söyledim.
Siz önceden yazışmışsınız ya. Böyle bir rastlantı olamaz.
Evet.
iki sene önce.
Böyle bir rastlantı olamaz ya.
İki sene önce ama bir kere değil yani. Ara ara yazmış bana, kendileri bir yokluyor. Hani şansını deniyor beyefendi.
Hı hı.
Öyle. Nasip burayaymış diyelim.
Hira bu gidişle de gaz veriyor bize. Ne yapıyor anlamadım ya.
Yorumluyor işte, ne güzel.
Yo, ben sizi beğeniyorum ki ben beğendim de bu şekilde konuşurum, beğenmedim
Yok canım, şaka
Kimleri
mi?
yapıyorum.
beğeniyorsun aşkım? Kimler samimi geliyor?
Ee, ben sizi beğeniyorum. Murat'la biz çok hızlı gidiyoruz biliyorum ama ben biz de beğeniyorum.
<laughs>
Ben de beğeniyorum bu arada.
<laughs> Başka kim var? Şeyler de iyi.
Evet, hızlı gittiniz ama tatlısınız.
Ya ben bir şey soracağım ya. Bu bir,
Ferhat'la Gizem de iyi. Onun dışında şu an çok yok sanırım ya.
bir şey soracağım.
Hı.
Bu hızlı gitmek yani öyle bir şey yok ya.
Ya hızlı gitmek.
Oluyorsa oluyor. Tamam, oluyorsa oluyor yani.
Evet.
Ne hızlı yavaş.
Aynen.
Ona bir
Doğru.
Tamam.
şey yok ki.
Onlar öyle tercih ede- edebiliyor, edebiliyor olabilir ama evet.
Şimdi yapısal doğru. Murat çok hareketli hareketli ya, ben de hareketli hareketliyim.
Tamam.
Yorumluyoruz yani.
Olabiliyor. Hareketli olduğumuz için hızlı bir şekilde olabiliyoruz.
Saygı duyuyoruz ama yorumluyoruz.
Ama dışarıda zaten böyle bir hız olamaz.
Evet. Burada her gün
Allah
Ee, aynen.
beraberiz ya bir de.
Allah.
Burada her gün beraber.
Bak ben şöyle diyorum. Nasıl mesela benim... Neyse.
Bir de biz Murat'la çok böyle tuhaf giriş oldu.
Oraya konuya girmeyeceğim.
Ben böyle kötü bir şekilde girdim eve falan. Sonra dansa kaldım, Murat hayır dedi falan. Ben zaten dikkatimi o an çekti yani. Bana beni bir reddetti ya.
Aynen.
Aa.
Aynen.
Öyle oluyor.
<laughs>
Evet, o şekilde hızlandı yani.
Kaçan kovalanır mevzusu gibi.
O şekilde hızlandık biz bir anda.
Aynen.
Yoksa normal bir şekilde gelseydim, normal bir şekilde sohbet etseydim belki böyle kalacaktım. Hani hemen bir şeyler olmayacaktı.
Evet. O çekti işte sizi birbirinize karşı.
Aynen.
Çekeceğim. Hızlı mızlı yok. Oluyorsa oluyor.
Canım yorum yapıyoruz sonuçta.
Yapmayacağım yorumunu.
Niye yapıyoruz?
Şaka yapıyorum canım.
Ben, bana neler dediler ettiler, izlemişsindir.
Hı hı.
Donuk bilmem ne şöyle böyle. Sonuçta ama saygı duyuyorlar. Ben de böyleyim kardeşim. Burada sonuçta kaç tane kişi var?
Ya herkes aynı olacak diye bir şey yok.
Ha, aynen burada sonuçta kaç kişi var? Hepimiz farklı karakterleriz. Farklı yaşanmışlıklarımız var. Farklı davranış stilleri, yani yapacak bir şey yok. Şu an mesela farklıyım yani.
Ferhat mesela ilk geldiği gün seni öyle gördüğümde falan. Dedikodumuzu yapıyorlar. Duydun mu?
Hı?
Dedikodumuzu yapıyorlar içeride.
Ne diyor?
Gala yaklaştı ya diyorlar.
Hı, iyi.
Yeni ship doğuyor hesabı.
Hı hı. Aynen. Öyle.
Aşkım rujun çok kötü çıkmış.
Ya Görkem ya.
Rica ederim. Yok.
Çok kötü çıkmış kanka.
Düzelmiyor. Bu elini ağzına bulaştırıyor. Şu eline baksana.
Bu tarafı çıkmış.
Evet.
Gitsin. Kapıda yok.
Yukarıda.
Hı.
Getirsene bakayım.
Elinde böyle dağıt.
Elini dağıt hadi hadi.
Atayım yirmi
Elinde
Çok.
euro git.
Hadi git işine. Ben sana atayım da sus.
Sen istiyorsun. Ben istemiyorum ki.
Yo, ne istiyorum?
Çocuktan istiyorsun.
Yo, ben bir şey istemedim.
Elinde böyle dağıtsana.
Ne saçma sapan, ne istemişim pardon.
Tartışmayın.
Kaan, kahve var mı orada?
Ha, pardon, sonra aynı tartışıyor, farklı anlaşılıyor pardon.
Ne istemişim? Yok söyle, bir şey ortaya atıyorsun söyle.
Biz aldık ya.
Söyle.
Biz aldık ya.
Ne?
Biz aldık ya.
Söyle.
Kolye bileklik mi ne istemişsin?
Ben istemedim. Bana kendi dedi ben kaybettim. Ben sana alacağım gidince dedi seçtim. Bunun neyi garip? Ben çıkmadım A V M'ye, o çıktı aldı. Bunun neyi garip?
Öyle diyorsan öyle olsun.
Saçma sapan algılar yaratıyorsun ya.
Bak bana da orada.
Durduk yere kavga ettireceksin şimdi beni.
Yok hayır, Kaan dediği için.
Durduk yere beni kavga ettiriyorsun.
Kim dedi? Ne oldu şimdi ya? Ne oldu?
Bizim aramızdaki mevzuyu açıyor. Saçma sapan bir şey istemişsin falan diye.
Tamam ama ne oldu? Şimdi bu konu nereden açıldı? Siz niye sürekli böyle bir tartışmaya hazır gibisiniz?
Kendi kendine açıyor.
Şeyden açıldı, kırmızı rujdan.
Ne? Sen neyi söylüyorsun? Ne oldu şimdi?
yirmi euro vereyim git al ne demek ya? Ben sana yüz vereyim de sus.
Bu, bu muhabbeti yapmayın ama şu an rahatsız oluyorum ben bundan.
Gerçekten ben de rahatsız oluyorum.
Ne oldu ki?
O ne ya yirmi euro, yüz euro? Onun ne saçmalık?
Bu para mevzusunu kapatabilir miyiz? bin T L'niz de euronuz da yani artık cebinizde kalsın.
Gerçekten artık sıktı yani. Sen ne saçma sapan ne söylüyorsun ki yok istiyorsun bir şeyler deniliyor bana.
Sen de açma, tam para konusu.
Ben ne istemişim pardon.
Nasıl ne istiyorsun?
Ben anlamadım yani, saçma sapan konuşmalar geçiyor.
Ne oldu ki? Konu ne şu an?
Yok bir şey istemişsin. Sonuçta o bana gideceğim alacağım dedi.
Alabilir, kötü bir şey değil.
Ben de seçtim. Tamam bu zaten bizim aramızdaki bir şey. Bunu burada söylemenin ne anlamı var?
Ben ne dedim şu anlamadım ki şu an yani.
Gidip gider de alır da yani.
Hayır o da o şaka yaptı. Yani şakasını söyledi.
Yok Rümeysa alıngan, alıngan bugün Rümeysa.
Hayır istiyorsun Kaan'dan diyor yani. Ne alaka? Bu farklı yere
Hayır.
İsteyebilirsin yani.
çıkıyor.
Sen istemeyeceğin de kim isteyecek yani?
Tam farklı yere çıkıyor.
Lan ne farklı yere çıkıyor Rümeysa sen de.
Ama sen çok agresif karşılıyorsun şu an.
Hayır agresif değil.
Neyse tamam.
Çok agresif davranıyorsun.
Rümeysa alıngan herhalde.
yirmi euro vereyim git yukarıdan ileriden rujunu getir diyor bana. Bunun
Hayır on...
Ya
neyini agresif
Hayır.
şaka yaptım.
karşılamayayım?
Şaka Rümeysa sen de alınma.
Allah aşkına ya.
Kanka bu euro, euro,
Sen ne konuşuyorsun da böyle bir şey açılıyor? Pardon.
Rümeysa bir şey istedi. Dünü diyorsan bir şey istedi onu almam lazım dedim.
Evet.
Bu yani.
Yo sen bana dedin zaten üzülme alacağım diye. Durduk yere
E tamam şu an sen bana
Faruk, Faruk neden?
seni kullan
sataşıyorsun ki.
Ben seninle yüzmek istiyorum.
kullanıyormuşum gibi farklı bir şey çıkıyor,
Dün, dün bunları
Hayır
anladın mı?
kaldırdım diye masadan böyle oldu.
ya, ne alaka?
Ne diyor? Bir şey istiyorsun. Rümeysa bir şey istiyor dedim onu alacağım. Yani senin ne iş yaptın şu an?
Tamam Rümeysa bozulduysan kusura bakma. Biz hani şakalaşıyoruz böyle hani istiyorlar falan muhabbet oldu ya.
Ya bu cümle çok farklı yere çıkıyor ama.
Aa, yok çıkmıyor. Hani pırlanta istiyorum muhabbeti yapmıştın ya.
Yani ne var ondan sen niye ciddi aldın ki bu kadar?
Aynen ciddi alınacak bir şey yok.
Hani sen dur bir sen istemeyeceğini kim isteyecek yani? Onu anlamadım.
Ne var bunda?
Ya evet, ayrıca erkek arkadaşından küpe istemiş olabilirsin.
Yani isteyebilirsin.
Bu ne, bir algı yok.
<clears throat> O euroyu da euro şakası yaptım. Hani bu euro kazanıyor ya, o yüzden.
O onu aynen onu dün dedi zaten.
Alındıysan kusura bakma Rümeysa'cığım.
O zaman Rümeysa yapmayacağız bu şakayı. Kanka oldu bitti.
Yok aşkım, sen de kimseyle şakalaşma lütfen. Tamam.
Rümeysa, alındıysan kusura bakma.
Alınmalık bir mevzu değil ya. Burada farklı yerlere çekiliyor her şey.
Ben seni bildiğim için sıkıntı yok.
Hayır o da dün çünkü saçma sapan konuştu. Ben zaten dünden sinirliyim.
Onu bilmem. Ben ben hani o euro <clears throat> o aranızdaki mevzuyu bilmiyorum.
Üstüne sen de bunu söyleyince ne konuşuldu dedim yani.
Ben hani euro kazanıyor o yüzden dedim euro hani vereyim şey diye.
Dedim ki hani ne mevzu geçti de böyle konuşuyor.
Ben şu an sana anlattım. Yine anlatayım mı ne oldu diye dün.
Ya bir şey anlatma ya.
Rümeysa, alındıysan özür dilerim.
E tamam o zaman.
Sıkıntı yok.
Tamam tamam sakin ol.
Tamam. Bana öyle bir şey yaptın ki.
Hayır ya.
Tamam, özür diliyor daha.
Neyse.
Yo, o farklı bir şeye bozulmuş herhalde ki şu an.
Kapatalım konuyu.
Farklı bir şey yani. Ben her şeyimi kendim alabiliyorum. Saçma sapan sen de boş boş şey yapma yani.
Of bir şey mi dedim ya?
O bana bozulmamış.
Sen de şey yer arıyorsun şu an.
Ona bozulmuş.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi beni sinirlendiriyorsun ya.
Kendi kendine sinirleniyorum.
Ya biri sana bir şey diyecek,
Ben ne yapayım?
Aynen aynen.
ben tartışacağım.
Bak kapattık mevzuyu, bir şey yok. O bana alınmamış aslında, farklı bir şey alınmış.
Çocuk özür diledi, öyle bir şey demek istemedim diyor. He bileyim yine tavır yapıyor ya.
Bilmiyorum ki.
Ne tavır yapacağım be? Ne dediğini bilmiyorsun.
He bileyim ya saçma sapan şeyler işte ya.
Bunlar ne diyor ya?
Uğraşamam kanka böyle şeylerle.
Biz yüzme yarışı ne zaman yapıyoruz?
Aşkım benim gerçekten sana biri bir laf söyleyecek ve ben bunu tahammül edemeyeceğim.
Şu Maldiv'in nerede, Amerika nerede oğlum?
Bu şakaları <clears throat> şimdi ben gitsem Kaan'a desem ki hadi sana yirmi euro vereyim git yukarıdan ruj al. Bana bir laf edecek.
Hayır bak.
Girmeyecek misin?
Hayır, o, o muhabbet hani euro kazanıyor ya çocuk. Dedim ki yirmi euro git al.
Ya ben senin kötü niyetli söylemediğini biliyorum.
Tamam o da biliyor. O farklı bir şey kırılmış. Kaan mevzu yapıyor ya işte. Hediye aldım.
Ben sana yüz euro vereyim sus diyor. Ben bu cümleyi yani yutmam.
Tamam, Rümeysa benim arkadaşım olduğu için ona yükselmem.
Tamam hayatım of.
Tamam bitti, kapattık. Özür dileştik, bitti. Allah Allah.
Bu fazla samimiyet yap, kurma.
Ben.